Ne oldu?
Geri mi dönsek?
Neden?
Ya ne bileyim Nejat, aklım Kayra'da kaldı. Sürekli şu kardeş konusunu açıyor. Sen söylemedin değil mi hamile olduğumu?
Suna ben nasıl söyleyebilirim? Bilgi akışını yasakladın ya.
Ha. Yani, yani kardeş istemiyorum istemiyorum diyor. Bir de ona da üzülüyorum.
Huysuzluk yapıyor işte.
Ya ikna olmazsa, ya hiç istemezse kardeş?
Sen merak etme, öyle bir şey olmayacak. Sen onu çocuk doğduktan sonra gör. Bayılacak kardeşine. Öyle her dediğini ciddiye alma. Beni dinle.
Hı. Öyle diyorsan.
Öyle tabii ki. Asıl sen üç ay boyunca hamile olduğunu nasıl gizleyeceksin insanlardan onu düşün. Bunun saniyesi var, burcusu var.
Niye ben saklayamaz mıyım?
E sonuçta paylaşmayı seviyorsun ya, o yüzden dedim.
Gevşek ağızlı mı diyorsun sen bana?
Hayda, öyle bir şey demedim Suna.
Tamam tamam ben anladım, ben anladım seni, okey.
Hayatım son bir haftada yanlış anlama konusunda doktora yaptın.
Tamam ya, haklısın. Ama umarım sen de söylemezsin Nejat.
Ben? Ben hayatta söylemem.
Hı.
Bak öfkelenme, huysuzluk, yanlış anlama yok değil mi bu gece? Seninle baş başa yılbaşı yemeği yiyeceğiz. Güzel güzel. Hı?
Tamam tamam merak etme. Zaten ben hamile olduğumun farkına vardım varalı kendimi daha kontrol altında tutuyorum.
Eminsin.
Evet. Mesela böyle nefes egzersizleri yapıyorum. Böyle içimden o dürtü geldiği zaman böyle şey oluyorum böyle. Sen değilsin bu. O bir canavar, onu susturman lazım. Çikolata ver ona diyorum.
Çikolata.
Aynen. Çünkü tatlıyla beslenen, özellikle de çikolatayla beslenen bir yaratık var içimde. Böyle ona bir veriyorum kabı, kavanozu. Açıyorum, yiyorum löpür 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 löpür. Ondan sonra bitiyor. Bir anda sakinleşiyorum, pamuk gibi oluyorum.
Çok iyi, çok sevindim. Hem senin adına hem kendi adıma.
Tatlıyım mesela değil mi şu an?
Kesinlikle çok tatlısın.
Tatlı. Tatlı istesene.
Hemen.
Aha.
Hemen.
Hı.
Hemen. Bakar mısınız? Çok acil ee, bir tatlı söyleyelim. Ee, mozaik pasta hemen. Çok acil. Peki efendim. Teşekkürler. Geliyor. Geliyor, geliyor. Ben bir bakayım mı? Bak bakayım bak. Ben bir bakayım. Evet.
Hı. Ay Nejat çok iyi geldi.
Güzel güzel, afiyet olsun. Biraz sakinleştin gibi.
Ha.
Ama şekeri azaltmamız lazım. Tamam mı? Ya bu zararlı çünkü ileride zarar görebilir yani bebek.
Hı. Hı. Merak etme aşkım. Bunlar hep son turlar. Ama bak, pamuk gibi oldum.
Kesinlikle.
Hı hı.
Az yiyoruz, az sinirleniyoruz.
Nejat, sıcak pasta.
E, tatlıyı böyle hızlı hızlı yedin ya, ondandır. E, ne, ne, yap, ne yapalım?
Yok yok böyle içimden geliyor bir şey, böyle alev alev geliyor yani ben. Üf, dayanamadım.
Hanımefendi çok pardon.
Ne? Kaza oldu ya.
Suna. Hanımefendi kusura bakmayın.
Önemli değil. Ya sen niye ezikleniyorsun ya?
Aa, ezikleniyorsun mu? Suna sen hamile olduğundan beri bir kelime dağarcığın bir değişti, bir genişledi.
Olabilir. Ver bakayım menüye, tatlıdan sonra ne yiyelim ver. Uy. Aa Nejat. Hepsinden yiyebilirim ben. Hep seçemiyorum. Hepsi çok güzel.
Yani sen istersen bana bırak, ben bir şeyler seçeyim. Ne dersin?
Tamam olur.
Ha?
Olur olur. Aldım da. Ay yarın güzel geçer umarım ya.
Geçecek, merak etme hayatım.
Çünkü geçmezse bir aksilik falan çıkarsa çok sinirlenebilirim, hissediyorum var içimde o.
Hiçbir şey olmayacak, merak etme. Her şey çok güzel olacak.
Hı hı. Ben ablamı bir arasam ya.
Gerek var mı?
Yok mu? Tamam. Mesaj atayım o zaman. Mesaj atayım. Kontrol amaçlı küçük mesaj.
İyi bari at. Karar verebildik mi efendim? Evet, verdik. Bir risotto istiyoruz, bir de New York steak.
Ablama yemekleri sordum ya demin. Ya normalde hep fotoğraflarını atar, şimdi canı çekmesin diye atmayayım diyor.
Allah Allah, ne alakası varmış ya? Niye öyle canın çektiğini düşünüyor ki?
Ne bileyim. Hani hamile olduğumu bilse tamam diyeceğim de hissetmiş gibi. <laughs> Komik yani.
<laughs> Gerçekten ya.
Ne öyle bir gereksiz güldün?
E komik. Sen de komik dedin ya.
Ha.
Biraz benimle ilgilenir misin lütfen?
Tamam. Bütün dikkatim sende.
Teşekkür ederim.
Bir Burcu'yu da mı arasaydın ha?
Bütün dikkatinin bende olması sadece iki saniye sürdü Suna.
Mesaj atayım hemen iki saniye bak. iki saniye sürecek bak. Bir, iki... Heh, bitti. Bu kadar da.
Sevgilim. Yine iki saniye sürdü. Çok iyi gidiyorsun.
Aradı ama aşkım, ne yapayım şimdi, açmayayım mı?
Tamam aç. Aç. Mesaj attın çünkü. Mesaj attın, döndü. Aç.
Hey hey. Aşkım bir tanem.
Suna sen harikasın ve çok sevindik seni gördüğümüze.
Hayırdır ya, ne oldu? Niye sevindiniz o kadar?
Ya şey, şimdi senden konuştuk. Ay dedim ne kadar özledim arkadaşımı dedim. Üzerine
Hayatım günde elli kere mesajlaşmıyor muyuz biz?
Nejat orada mı Nejat?
Ha burada bak.
Hmm, Serkan?
Adam gibi adam. Helal olsun sana.
<laughs> Ne haber?
Aslanım benim be.
Alt tarafı yemek yiyoruz. Ne gerek var bu kadar tezahürat anlamadım.
Anne abartma Serkan, sen de abartma.
Ya içimden geliyor, durduramıyorum.
Tamam neyse ben şey diye mesaj attım size ya. E, şu müzik işi ne oldu müzik?
Hayatım hallettik onu, o iş bizde.
Ya sen bizden müzik istersin de biz ayarlamaz mıyız?
Ya, ya çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız. İyi hadi öpüyorum. Nejat da selam söylüyor bak.
Evet.
Nejat, Nejat, de
Hadi bakalım kapat artık. Yemekteyiz. Baş başa. Kapat. Kapat. Evet.
Hadi görüşürüz, öptüm. Hı. Ay bak şimdi keyfim yerine geldi ya. Çok iyi oldu. Da bunların kafası mı güzel? Ne bu böyle bir gereksiz sevinç?
Kesinlikle. Sen de anlamışsın bak. Ya ben malımı bilmez miyim? Serkan net çok içmiş ya. Bayağı içmiş. Ah, yemekler geldi.
Ay sonunda.
Evet, teşekkür ederiz.
Hı. Uf. Ay Nejat şiştim ya.
Afiyet olsun. Yalnız bak hamileliğin son demlerinde doksan kilo falan olmazsın değil mi?
Niye? Sevmez misin beni?
Yani ben yetmiş kiloya kadar tamamım. Ama doksan olursam bilemiyorum.
Allah Allah öyle mi?
Seni her halinle seveceğime söz veriyorum hayatım.
Hmm, ben en iyisi yırtıcı moduma geri döneyim.
Sakın. Neden? Çünkü sırada ne var? Yeni yıl hediyelerim.
Hediyeler bir de. Vay. Vallahi benden hiç hediye falan bekleme. Ben zaten en büyük hediyeyi burada taşıyorum senin için.
Sen bu çocuk kozunu hep kullanacaksın galiba.
Evet. Yapacak bir şey yok. Mecbursun. Çekeceksin.
Tamam. Oğlum için her şeye katlanırım. Sana bile.
Aa. <laughs> Kız doğuracağım sana göreceksin.
Şunları al ve oğlanla anlaşalım. Ah.
Uçak biletleri. Hem de İsviçre'ye.
Cenevre Gölü yakınlarında bin dokuz yüz yirmilerde inşa edilmiş zarif bir tesiste kış tatili. İlk hafta baş başayız. Sonra Kayra ile Hayri de geliyor. Ne dersin?
Ya Nejat ne diyeceğimi bilemiyorum.
Mesela tamam diyebilirsin.
Tamam. <laughs> Ay çok güzel olacak Nejat. Kayra'yla hep uzun tatilimiz. Ne yapıyor acaba Kayra şimdi?
Ne yapsın? Evde bıraktık ya. Huysuzluk yapıyordur.
Hmm. Ya Nejat çok üzülüyorum ya. Sürekli kardeş istemiyorum, istemiyorum. Yani o da benim kızım. İnşallah onu karnımdakinden ayıracağımı falan düşünmez.
Sen merak etme. Kayra çok mutlu olacak. Biz şahane bir aile olacağız. Sana söz veriyorum sevgilim.